Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Cleaning Simulator oynuyoruz. Hemen size komik bir şeyler göstereyim. Ben video çektim de olmadı bakın. Gördüğünüz gibi mutlu bir aile. Nasıl? Mutlu bir aile böyledir. Yani. Şimdi müzik de açalım. Çok yaşamış. Evet, bizim impostorumuz. Impostor geliyor arkadaşlar. Evet yani. Bu Nike. Mike. Carl. Bu da Carl. Evet Carl. Tamam şimdi başlayalım arkadaşlar. Beyin solo. Hemen. Yeah. Bilgisayar da çok eski. Bilgisayar da çok eski. Oyundaki bilgisayar çok eski. Loading. Şimdi ben bu oyunun videosunu çekmiştim. O yüzden biraz ilerlemiş olabilirim. Yok. Bir gıdam ilerleme yok. Aya! Ninja gibi arkadaşlar. Eyle eşyaları atıyorsunuz böyle. Bak, bak. Attım. Gitti. Heh. Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz. Soru soru soru. Bu ne? Alıyorum. Bakıyorum. Koydum. Baga girdi. Atalım. Heh. Neden baga giriyorsun? Nereden çıkardı şimdi bu oyun pizzayı? Pizza müziği çalıyor. Pizza pepperoni, pizza mozzarella, bu ne? Arkadaşlar domates diyor bu. Aa, evden çıktım. Evet, seni pizza seviyorsun, tamam anladık. Gel. O Sound of Nothing. Git pizza, pizza, sürekli pizza. Mouse gitti. Sound of Nothing. Bak bir şey çalmıyor. Nothing diyor zaten. Hop, bye bye. Howdy, my name is değişik bir şey. Tamam.
Şimdi burası bizi çağırıyormuş. Hemen yuvarlanın. Hop. Bu ne? Hop. Nice. Bu ne? Şimdi press al kaset. Nice. Ee, hayır. Böyle bir şey imkansız. Oyun bozuldu. Mouse bozuldu. Hı, tamam. Mouse iki dakikada bir gidiyor arkadaşlar. Evet. Hı, tamam. Şimdi şunu alıyoruz. Buradan su dolduruyoruz. Havuza gidiyoruz. Böyle boing, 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 boing. Ve suya dalınca görüyoruz tam. Bu çocuk ne yapıyor suda acaba? Şu an çocuk burada. Bakın. Çocuğu, çocuk burada. Konuş konuş. Sessiz konuş. Şimdi buraları temizleyelim. İyice temizleyelim böyle. Hop. Arkadaşlar. Oyunun mantığı yok. Şu an havuzun içindeyiz. Ve suyumuz dolmuyor. Nereye sıkıyorsun evladım? Hmm. Temizle burayı. Bıdı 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 bıdı. Böyle. Bakın böyle temizleyeceksiniz. Böyle çok güzel. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok eğlenceli bu oyun. Böyle her yerde yuvarlanabilir. Aa, kaset buldum. Yes. Ben şimdi bu kaset dinleyeceğim. Hemen gidelim şuraya. Gidiyorum. Girdim. Give me this cassette. Çıkamıyorum şimdi. Bu kaset dinleyeceğim arkadaşlar. Hayır, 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 yok öyle bir şey. Geliyorsun sen benimle. Hop zıpla. Hop zıpla. Bakalım bu neymiş. Koyduk.
It's summertime and you know what that means. Gonna head out to the beach, gonna do
Şu an ne olduğunu herkes biliyordur arkadaşlar.
Pirzola değil mi?
Aa, bir tane daha buldum. Bunu da dinleyelim. Kaset dinlemeyi seviyorum arkadaşlar. Güzel kaset varsa onu koyacağım. Siz de önce dinleyin bütün kasetleri. Bu ne?
Sevmediğim kasetleri atıyorum. Tamam, bizim eşyamız oradaymış. Hop atlayalım. Hemen bunları temizleyelim bak. Yerlere toprak atmışlar ya. Her yere toprak atmışlar. Toprak toprak. Her yeri toprak yapmış bu çocuk. Piyu. Ve suyun altında da su silahı kullanarak toprak temizlemek biraz daha kötü olmuş yani. Çocuğum boğulacaksın. Çık sudan. Bitti. Nice. Şimdi görev mörev alabiliyor muyuz? Aldım. Hadi bay bay. Şimdi görev alabiliyor muyuz? Şuradan içeriye gel. Arkadaşlar bu arada size gizli bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Basketbol topunu buluyorsunuz. Bunu ta en üstüne çıkıyorsunuz. Buradaki basket potasına basket atarsanız beleşe bir şey geliyor. Badge. Ödül. Şuralara bakalım. Ee, burada ne yazıyor? Press. Wow arkadaşlar. Çok güzel. X'e basarak kameralara geçiyoruz. Bakın böyle. Çok komiyiz. Tamam. Hemen geri dönün. F B I. Açtım. Bilmiyordum. Evet. Ne yapıyorsunuz? Evet. Tamam. Tamam. Şimdi burada kloset nerede? Onu bulalım. Evet. Şimdi oradan item al. Sen kimsin? Hey hey. Bye bye. Bayağı bir konuşmuşuz. Bıdı bıdı bıdı. İniyoruz arkadaşlar. Bowling topuyuz biz. Evet, biz bir bowling topuyuz. Bowling topçuları. Hemen. Evet, artık bundan sonra kanalımızın adı Bowling Topçuları. Şaka yapıyorum. F P L. Burası F P L'in yeri artık. Çekilin. Burayı kurtarmaya geldim. Kurtarıyoruz burayı. Ha! Evet, burayı topraklardan kurtarıyoruz. Bir insan toprağa basıp neden buraya basar sonra? İnanamıyorum. Yani gereksiz yere basıyorlar. Süpürge işi en zor. Bu zaten en kolayı.
Bu binanın amacını anlamadım ama hemen yapalım. Hop. Do you, do you.
Arkadaşlar, arkadaşlar bina kaç katlı ve en üst katından en aşağı kata bile su girmeyi başarmış.
Su mu? <gasps> Bir kaset. Bir kaset. Bir kaset. Buldum. Hayır. Hihihi. Burada gizli bir şey var. Kaset sen burada kal. Hop. Oo. Şeker. Yiyeceğim. <gasps> Bakın ne buldum. Siz görmediniz. Ha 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 ha. Bakın bunu buldum. Öncelik bunu dinleyeceğim. Bu daha güzel görünüyor. Daha güzel görünüyor <laughs> arkadaşlar. Bu yüzden bunu dinleyeceğim. Neden kaset dinlemeyi bu kadar çok seviyorum bilmiyorum ama yuvarlanırken bunları elimizde tutabilsek güzeldir. Zıpla. yüz on beş coin. Güzel. Çeyreğini tamamlamışız. Bu müzik güzelmiş. Bu kalsın. Aa, Bubble Bee Man. Evet. Sesimi duyamıyorum. Kendi sesimi duyamıyorum. Git. Sen Bubble Bee Man değil misin? Ne oldu? Müzik çaldı. Bees. Evet, bees. Arılar, evet. Evet evet. Bakacağım. Evet evet evet. Evet evet evet. Evet evet. <laughs> Evet. <laughs> Ben bunu çok sevdim. Bees. Evet bees. Evet bees. Yapmayacağım artık. Hayır, yapacağım. Tamam, bitti artık. Shift. Nice. Good job. Su verin bana. Su. Evet arkadaşlar, her katını. Aa, sandalye Emir gördü vallahi. Oo, uçalım. Biberko T M. Çok güzel eklemişler bunu. Sevdim bak. Bakın suyunuz bittiğinde sebilden doldurabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, hepsini böyle. Yaşlı mı bu? Genç mi? Gençmiş. Bütün suları temiz. Su değil. Vurup vurup vurup. Aa, bu biz değil miyiz? Adımız Toad'muş. Vuru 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 vuru. Hepsini temizleyelim. Hop. Bunları da temizleyelim. Şöyle hepsini. Şurada da var. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadardı. Herkese bay bay. Görüşürüz.